İnsanlar çok sevdiği birini görünce e, kelebekler uçuşuyor gibi oluyor mu size de?
Ah severim ben seni. Canımın içi, senin kalbin ne güzel sevgi dolu. Ne kadar sevgi dolu, tertemiz kalbin. Allah seni sevgiden yaratmış. İnşallah cennette de hep sevgi içinde yaşarsın. Cennette de dost arkadaş oluruz inşallah. Muhteşem bir kızsın sen. E, kıyafetin de çok güzel olmuş. Ama sevgiye bu kadar önem vermen senin yüceliğini göstertiyor. Allah sana çok uzun, bereketli ömür versin. Cennette bayağı eğleniriz, sohbet ederiz, konuşuruz, gezeriz.
İnşallah.
Tam cennet kızısın sen. Bir daha dinleyeyim. Çok tatlı maşallah.
İnsanlar çok sevdiği birini görünce e, kelebekler uçuşuyor gibi oluyor mu size de?
<laughs> Ay severim ben seni. E, tabii insan sevdiğini gördüğünde heyecanlanır ama vücuttaki tepkileri değişik olur o. Yani sadece birkaç tepkiyle kalmaz. Kalbinde etkisini görür, vücudunda genel olarak etkisini, gözlerinde etkisi görülür. E, gözlerine farklı bir güzellik gelir sevdiğini görünce. Etkileme gücü artar gözünün. Sesi değişir, sesi güzelleşir sevdiğini gördüğünde. E, pozitiflik artar, içine kapalıysa birden canlanır, neşesi gelir. Vücuduna dinçlik gelir, eğer bitkinse canlanır. Yani çok fazla etki meydana gelir. O kelebek uçuşması da <laughs> onun içinde yani. Ama çok tatlı maşallah.
İnşallah.